Amerika'da ne oldu? Umut Süleyman Altınpa ile beraber bir yarışmaya gittiniz.
Evet.
Ben Umut'un videosunda da, Umut'la da bu konuları konuştuk ama bir de senin ağzından dinlemek istiyorum.
İzledim videoyu.
Orada ne oldu tam olarak?
Ben şimdi videoyu izledim, senin videoyu.
Yarışmalar gitti.
Orada Umut da bahsetmiş, hani takipçilerin bir iç içe işte girip işte o fotoğrafın altına yazmışlar. Abi bu her yerde olan bir şey maalesef ki. Hani ben yorumları gördüğüm zaman kendim utandım. Yani inşallah dedim okumuyordur dedim, hani onun da yarışması var sonuçta. Bana da çok mesaj geldi vesaire. Yani böyle tatsızlıklar olabiliyor. Biz sonuçta rakip de olabilirdik. Aynı podyuma da çıkabilirdik. Çıkmadık. Kategorimiz farklıydı ama çıkabilirdik. Sonuçta Türk'üz. Bir şekilde Türkiye'yi temsil ediyoruz. Kendimizi oraya ne hani savaşlar vererek hazırlanmışız, etmişiz, ne fedakarlıklar yapmışız. Hani böyle şeyler insanı üzüyor ama hani ne olursa olsun böyle şeyler oluyor abi. Hani çok kafaya takmamak gerek diye düşünüyorum. Çünkü internet ortamı zaten o yazan çocukların yaşları belli.
Umut'a mesela ben dedim ki Umut sen ve Baran binlerce kilometre uzaktasınız ve yüksek ihtimalle sizden bağımsız gelişiyor olaylar.
Tabii ki de canım. Yani bir de öyle bir şey var ki gerçekten orada hani yine Umut'un üstünden gidiyorum. Aynı konu olduğu için, videoyu da izlediğim için hani olayı seni olayın içine çekmeye çalışıyorlar. İşte sana screenshot atıyorlar. Onu dedi, sana bunu dedi. Bak canlı yayında böyle demiş. İşte bak bu senin arkandan konuşuyor. Ya bana ne kardeşim? Yani inan ki şöyle söyleyeyim. Hani orada farklı olaylar da oldu biliyorsun zaten. 10 senedir bu sektördeyim. Hani 8 senedir yarışıyorum. Böyle bazı şeylere susabilen ender insanlardanımdır. Kimseyle mesela bir kavgam, gürültüm, polemiğim, atışmam bu zamana kadar olmamıştır ki sosyal medyayı bu kadar aktif kullanmama rağmen kimse duyamaz. Duyamazsınız yani. Bunda problem var. Ancak beni sevmiyorlardır. Ama beni tanımıyordur mesela sevmeyen. Yüz yüze konuşmuşluğumuz yoktur. Olabilir. Ama ona rağmen hani insanın tabii ki de herkesin bir sınırı var. Herkesin patladığı bir nokta var. Yani olabiliyor abi. İnternet ortamında böyle şeyler olabiliyor. Engelleyemiyorsun. Senin elinde olmayan şeyler.
Senden bağımsız gelişiyor olaylar.
Senden bağımsız gelişiyor. Tatsız şeyler olabiliyor.
Oradaki podyum nasıldı? İstediğin dereceyi, yani şöyle bir algı oldu. Oraya giderken insanlar Baran bir olacak gözüyle gittiler. Sen giderken bir olacağım diye mi gittin?
Evet, biz de öyle. Kesinlikle abi. Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Herkes bir yarışmaya giderken birinci olmak için tabii ki de gider. Yani çok nadir belki ilk yarışmandı.
Doğru.
İlk yarışmamda evet. İlk yarışmamda bu arada birinci olmak için gitmemiştim. <laughs> Birinci olmuştum.
Neredeydi ilk yarışma?
Türkiye şampiyonası abi.
Ha eyvallah, Türkiye şampiyonu.
Hani ama gerçekten herkes kendini ikinciye, üçüncüye, dördüncüye, beşinciye layık görmez. O kadar çalışmışım, en fazla ben çalışmışım. Bunu hak ediyorum dersin. Birinci olmak için gidersin. Keza bu da aynı şekilde. Yani poz olarak hep bir poz eksiğimiz vardı abi. Hep böyle bir dilimize de pelesenk olmuştu. İşte poz, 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 poz. Poz hocası tuttuk. Amerika'daki çok ünlü bir hoca. Mısır Olimpiyalara bile poz dersi vermiş bir koç ki eski o da Men's Physique'de yarışan bir yarışmacıydı. Sonradan işte poz hocası olmuş vesaire. Bununla çalıştık. Çok güzel bir aramızda böyle bağ oldu. Online başladık zaten buradayken. Sonra Amerika'ya gittiğim zaman da orada her gün bana poz derslerine devam ettik.
Peki sence eksik neydi? Hemen sorayım. Yani sence niye olmadı?
Abi şöyle söyleyeyim. Poz hocasından devam edeceğim. Sonra bu soruna geleceğim.
Tamam.
Poz hocam Anthony senede 300 tane Amerika'da yarışmaya gidiyor. İzlemeye, kendi öğrencilerin oldu. Adam durmuyor yerinde. Bir orada bir burada. Zaten lokal yerde bile en az bir 5-6 tane şov oluyor. Hepsine gidiyor. Bana orada dediği adamın bu sene amatörlerde senden iyi amatör Men's Physique görmedim dedi.
Yarışmadan önce diyor bunu.
Yarışmadan önce Amerika'da yüz yüze konuşurken.
Tamam, tamam.
Yani şimdi bunu diyen bir adam boş bir adam değil. Ve seni orada gaza getirmek için de onu söyleyecek bir adam da değil.
Tamam. Ha ne görse onu söyleyecek bir adam.
Ne görse onu söyleyecek adam. Eksileri de söyledi vesaire. Tabii ki de insan diyor ki ya bu adam bunu dediyse ki o kadar yüzlerce binlerce insanı görmüş. Tabii ki de birinci olma inancın daha çok artıyor. Ama neden olmadı? İnan bunun bir cevabı yok biliyor musun? Hani sana eskiden olsa, biz önceki yarışmalarımda olsa abi derdim pozdan. Abi derdim sırttan işte sırtımız eksiğe konuşuyoruz makarası dönüyor. Abi sırt falan da eksik değildi diğerlerine göre. Yani orada benim gördüğümü ben biliyorum. Hani insanlar videoyu izliyor, onu izliyor. Videolar, fotoğraflar hepsini geçin arkadaşlar. Yani hiçbiri tamamen %100 gerçeği göstermiyor. Fotoğraflarda da çoğu ilk 5'e kalan sporcudan iyi olduğumu düşünüyorum. Ama olmadı. Yani inan ve bunun bir cevabı yok biliyor musun? İkinci anons edildi ismi. Ben podyuma adım atıyordum hani. O kadar eminim. Bak sana emin ediyorum. İlk defa bir yarışmamda bu kadar hayal kırıklığına uğradım derece yüzünden. Çoğunda hani 3 aşağı 5 yukarı kestirebiliyordum. Yani podyumun arkasında bile o seviyedeki sporcuların tebrik edip şampiyon oldum falan diyorlardı bana sınırken ya.
Yani mesela
Yapacak hiçbir şey yok abi. Diyecek gerçekten bir şey yok.
yarışma bitti, odaya geçtin otelde. Bir daha baktın hani 1, 2, 3 kim oldu falan diye.
Evet. Evet.
Dedin mi hani ben bunların yerinde ben olabilirdim diye.
Kesinlikle ya. Yani diyecek bir şey yok. İnan diyecek bir şey yok. Kimse de sana demiyor şundan sebep şöyle olduk, şundan sebep. Yani derecen o çıkıyor.
Yani mesela bu konuşmanın üstüne de mesela insanlar şey diyebilir. Peki o zaman hakemler yüzünden mi?
Abi bilemiyorsun ki şimdi ben burada hakemlere laf atmam veya işte yok Türküz mürküz o da değil. Hani derece alan da alıyor bir şekilde. Çok kişiyle bir de çarpıştım abi. 50 kişiye yakın kişi vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Podyum kalabalıktı.
Böyleydi. Yani bizim klas ki ben normalde Umut'un yarıştığı klastayım.
F class.
F klastayım boy olarak. Umut da bildiğim kadarıyla E klasta bir üst olması lazımdı. Herkes bir altına düştü gibi oldu. Çok kalabalıktı. Bunları hani tabii ki de bir gözden geçirdik. Baktık yine ne oldu ne bitti. Önümüze bakacağız abi. Yani yapacak bir şey yok. Bitti geçti artık o geçmiş zaman. Önümüze bakacağız. Pes etmeden devam edeceğiz. Yani bu hepsi bir tecrübe. Yani yapacak bir şey var, her zaman var. Kendin için kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Öğrenmeye devam edeceğiz. Hepsi bir tecrübe. Devam.
Senin hazırlığını ben nasıl hazırlandığını biliyorum. Yani bu işin içinde olan herkes biliyordur. Bence dereceye giremediğin için. Eğer sen ilk 3, ilk 2 yapsaydın o zaman insanlar diyecekti ki helal olsun.
Hı hı.
Hem editini yaptı, hem vlogunu çekti, hem de aynı zamanda dereceye girdi.
Ya tabii ki de kesinlikle canım.
Tek eksik bence derece oldu burada.
Yani o ortada. Yani onun videosuyla, montajla, YouTube'la bununla hiçbir alakası yok. Bizim elimizde olmadan gelişiyor bazı şeyler sonuçta.